Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kurabiye.
Ne yapıyoruz?
Mantar kurabiye.
Mantar kurabiye yapıyoruz. Peki mantar kurabiyeyi nasıl yapacağız Onurcuğum? Onur Dünya. Malzemeleri anlatır mısın bize?
Bu kalp şeklinde bir de
Bir dakika dur, yavaş yavaş bir tane. Bir tane pasta süsümüz var efendim. Evet.
Hayır ben de.
Tamam, başka?
Bir tane pasta süsümüz var.
Evet.
Bir tane kek kabartma tozumuz.
Kabartma tozumuz.
Bir tane, hayır, bir tane un var.
Bu ne? Un değil o. O pudra şekeri. Ne kadar?
Bu da.
Yarım bardak pudra şekeri oğlum. Yarım bardak. Bu ne?
Bu un.
Şimdi söyle. Un. Evet. Yaklaşık bir bardak unumuz var. Bu ne?
Un.
Bu da mısır nişastası.
Evet.
Yaklaşık bir bardaktan birazcık az mısır nişastamız var.
Yumurta.
İki tane yumurtamız var. Pekmezimiz var efendim azıcık.
Pekmez.
Pekmez. Ve margarinimiz var. Ne kadar? 250 gram.
Evet. Bir de bu ne?
Söyle. O da margarin. 250 gram da margarin.
Bu ne? Tamam.
250 gram da margarinimiz var, tamam mı? Şimdi böyle bir tane kabamıza pudra şekerimizi koyuyoruz. Bunun üzerine oğlum 250 gram margarin koyuyoruz. 250 gram koyacağız ama ben işte bu kadarcık,
Baba ben koyacağım ben.
O tereyağı.
bu biliyorum bu kadarcık tereyağı, tamam sana da koyduracağım. Bu kadarcık tereyağı koyuyoruz. Şunun hepsini Onur Dünya sen koyar mısın?
Evet.
Al.
Koyalım.
Bunların hepsini çıkartıp koy buraya. Evet, koy. Yavaş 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 yavaş. Evet, devam et. Dur, burasını ben alayım. Bunu sen alamayabilirsin. Evet. Evet, tamamdır. Margarinimiz tamam. Bunu böyle koyduk.
Bir tane daha mı?
Bunları. Şimdi bunun içine yumurtalarımızı kırıyoruz. Tamam mı oğlum? Ben kırayım mı?
Kız.
Tamam.
Kır. Kır bakalım onları nasıl kırıyorsun.
Evet. Tamam.
Çırpacağız mı?
Çöpümüzü attık bunu.
Sonra çırpacağız mı?
Bunu da şunu da attık. Evet. Şimdi sen çok dikkatli bir şekilde bunları karıştıra koy oğlum böyle kaşıkla.
Bana?
Çok dikkatli. Biz birazdan geliyoruz efendim. Şurayı bir toplayıp. Evet, bunları birazcık Onur Dünya karıştırdı. Şimdi bunun üzerine tabii ki dök oğlum unumuzu.
Ben.
Dök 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 dök. Evet. Nişastamızı. Nişastamızı da dök oğlum.
Nerede?
Şurada nişastamız bak bu. Bardaktaki.
Una benzeyen.
Evet, dök dök hepsini. Tamam. Ve yarım paket. Bunu sen dökme.
Ben.
Hepsini dökmeyeceğiz çünkü. Hepsini dökmeyeceğiz oğlum. Yarım paket.
Dök hepsini, bir şey olmaz.
Yarım, hadi hepsini dökelim. Bir paket dök dedi, artık döktük. Heh, dök oğlum. Bir paket kabartma tozumuzu da koyduk.
Baba bunu da hepsini döker mi?
O en son oğlum. O en son.
Sabırsızlanıyor dünya onu koymak için.
O en son. Şunları şöyle alalım.
Tamam. Şimdi bunları ne yapıyoruz efendim? Gel buraya sen de dünyacığım. Ben birazcık yapayım sonra sen yapacaksın, tamam mı?
Mıncırık mıncırık.
Bunları birazcık böyle mıncık mıncık. Dur şimdi değil, şimdi değil, dur.
Baba.
Ben birazcık yapayım sonra sen yapacaksın.
Bitti bak.
Oh.
Ben yeter.
Bak.
Bakayım bakayım bakayım.
Dur bitmedi daha, çok yapacağız oğlum bunu.
Yeter.
Oh oh oh. Hapır küpür hapır küpür kim yiyecek?
Ne yapıyorduk biz?
Mantar
Vallahi biliyor yani mantar kuru.
Yiyecek misin?
Yom yom. Bak şimdi.
Öyle mi yiyeceksin?
Kesin. Kulak memesi kıvamında. <laughs> Öyle ben mi Onurcuğum senin de tariflerinde?
Hadi baba yeter.
Vallahi kulak memesi kıvamında falan yok.
<laughs>
İşte böyle. Belki birazcık un az gelecek şimdi. Birazcık daha un koyabiliriz çok cıvık olursa.
Tamam. Al.
Tamam.
Evet.
Ya ben birazcık un ilavesi yapabilir misin bana?
Tamam.
Aa.
Allah'ım Allah'ım çok heyecanlısın galiba dünya onu mıncıklamak için. Ha? Mıncık mıncık.
Şimdi
Ha şimdi.
sıra sende.
Tamam.
Dur, dur. Ellerin temiz mi?
Ne?
Yıkayayım bence bir kere.
Ne?
Dünyacığım şimdi o hamuru bir güzel kulak memesi kıvamında yoğuracaksın.
Tamam.
Tamam mı? Dünyacığım kulak memesi kıvamında yoğur, tamam mı? Kulak memesi ne kadar oluyor?
Burası bak. Elle buranı.
Heh, o kıvamda yoğuruyorsun, tamam mı?
Heh.
Hadi bakalım.
Yumuşacık olacak.
Başla. İki elinle başla. Güçlü güçlü. Heh. Heh, bir güzel yap.
Seni yerim yerim.
Aferin oğluma.
Aferin dünyama.
İçinde başka ne var?
Yap yap yap. İyicene yap. İyicene yap.
İçinde başka ne var?
Hiçbir şey yok. Yap onu bir güzel yumruk. Şöyle bak.
Un var.
Şöyle yumruğunla da es. Bak böyle es. Dünya. Dünyacığım. O yağ o yağ. Ha, onları da erit işte öyle. Yoğura yoğura eriteceksin. Erit. Mıncıkla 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 mıncıkla. Mıncıkla mıncıkla mıncıkla.
Bunu bulalım.
Yapamıyorsan ben yapayım. Ha. Şöyle bak böyle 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 böyle. Ha. İyicene yap yap. Ha. Ha. Aferin. Yap yap. Böyle yumrukla bir de yumruğunu bastır. Bastır yumruğunu.
Bir dakika şunu elimdeki temizleyeyim.
Aferin oğluma benim.
Bunu ne?
Onları en son yapacağız oğlum. Dur şimdi.
Böyle yap dünyacığım. Böyle yap. Heh. Heh, heh.
Aferin oğluma. Yap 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 yap.
Aferin aferin dünyama.
Aferin bebeğime benim. Çok güzel.
Bu ne? Ya.
Ne? Ya oğlum ya eriyecek o da işte.
Hadi iyice yoğurun.
Yoğur iyicene eriyecek o.
Allah'ım yağı çıkar.
Margarin. Biz margarini eritmeden attığımız için öyle yoğurarak eriyecek o şimdi.
Ezdi zaten. Aa, bakın.
Hadi tamam.
Elimi sıkıştı.
Devam et, devam et.
Evet, şimdi ben yapayım birazcık daha. Hı-hı.
Elime bakın. Elimi yıkayacağım ben de bu arada.
Tamam, sen de bu arada annen yardım etsin, elini yıka. Yeliz'ciğim yardım ediver.
Gel Dünyacığım, sen artık banyoda yıkayacaksın. Dur.
Ne?
Ben bunu yaparım, birazdan görüşürüz.
Uzun bir zaman olmuştu Onurcuğum.
Ne?
Böyle yemek videoları çekmeyeli.
Evet.
Özledim vallahi seni mutfakta görmeyi.
Aynen.
Ben Haziran Temmuz'da seni hiç görmedim. Ağustos'a geldik. Onur Ayan.
O kadar durduk mu ya?
Vallahi öyle yani.
Oh.
Bu açığı kapatman gerekiyor vallahi.
Aynen. Ya zaten yapıyoruz işte. Bugün 3 tane yemek videosu çekeceğiz.
Hı.
Söylemeyeyim neler olduğunu. Kanaldan takip edersiniz.
Evet.
Anne bunu buldum. Hey!
Tamam, süper, şahanesin. Odana koy masanın üstüne. Nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum.
Hemen hemen.
Açacaksın mı?
Hemen hemen.
Yuvarlayacaksın mı? Yuvarlayacağım mı? Takamam hayatım, babanı çekiyorum. Dünyada bunu tak anneciğim diyor. Kafasını bulmuş. Tamam, takacağız biraz sonra.
Tak şimdi. Şimdi tak anne.
Bunu bence güçlü baban takabilir. Evet. Onurcuğum, var mı söylemek istediğin bir şey?
Vallahi şu an yapıyoruz.
Baba.
İşte yaptıkça
Ben de öyle yaptım.
Ara ara devam.
oluşacak. Şu an yoğuruyoruz. Bakın ne güzel yoğuruyoruz.
Ben de şu evet. Ben de dünyanın oyuncağını bir takayım oraya. Çok hızlısın.
Bakın ne güzel.
Bence erkeklerin yemekleri bu şey, bütün gücünüzle böyle yoğuruyorsunuz falan ya. İyice içine giriyor falan. Ondan yemekler güzel oluyor.
Evet. Vay be. Ne yoğurmuşum ha. Kıskanç oğlum da geldi gene.
Gerçekten çok kıskanır normal zamanda da zaten babasını.
Tip.
Tamam, şimdi bunları takacağız, tamam.
Tip tip tip.
Tip tip tip, tamam.
Tip tip tip. Tip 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 tip. Siz beni kahvaltı ederken görmediniz.
Evet.
<laughs>
Hadi oyuncaklarını oynamaya devam et hayatım. Bak baban da ne kadar güzel yapıyor. Oh, yoğuruyor, yoğuruyor, yoğuruyor.
Ben de yapacaktım. Ben de yapacağım.
Vallahi çok güzel oldu Onurcuğum ya. Sakız gibi oldu.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım anne.
Tamam hayatım, yaparsın. Git sen de sandalyeni getir içeriden. Koş koş. Şahanesin kociş.
Vallahi çok güzel yoğurdum ha hamuru.
Ve tabii ki de dünyamızda.
Gel oğlum gel. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Orası ıslak. Yoğur. Yoğur.
Ellerini yeni yıkadım ya ben şimdi geldim.
Yoğur, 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 yoğur.
<laughs>
Gene yıkarsın.
Hiç yine yıkarım tabii canım.
Anne bak.
Evet anneciğim, neye yapıyorsun şimdi sen?
Kurabiye.
Neyli kurabiye? Mantar şeklinde mi?
Evet.
Nasıl süsleyeceksin?
Aferin. Bak böyle yapsana oğlum bak.
Baba.
Evet onlarla süsle. Bak böyle yapsana.
Ha, tamam.
Baba ben mi?
Tamam sen yapıyorsun zaten oğlum.
Sen neden karışıyorsun?
Şimdi Onur bunları yoğura dursun. Biz bir tane fırın tepsisi alıyoruz ve onun dibini yağlıyoruz. Buraya hazırlıyoruz. Çünkü mantar kurabiyemiz hazırlandı gibi.
Evet.
Ondan sonra süslemelerini yapacağız.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsunuz?
Bak.
Ne yapıyorsunuz? Onurcuğum biraz
Vallahi
Baba dedi.
yapıyoruz işte.
Ne yaptınız ya?
Ben ne yapıyorum?
Dünyanın kalıplarını yaptık şu anda. Dünyacığım onu bozarsan olmaz ki.
Hadi bakalım kalıpta kurabiye.
Ama dünya ya. Bozunca onu olmuyor biliyorsun değil mi?
Üzülmüyor mu?
Üzülüyorum bak.
Hadi bakalım. Çok güzel olacaklar. Şimdi mantar kurabiye mi geçiyorsun Onur?
Evet.
Evet hayatım, neler yaptım ben dünyanın ellerini yıkarken.
Beraber yaptık. Dünyanın kalıplarını hazırladık. Bakın. Bakalım nasıl olacak.
Evet.
Pişecek. Şimdi mantar kurabiyelerimizi yapıyoruz.
Haydi bakalım.
Bakın buradan böyle ufak ufak alıyoruz. Böyle. Şöyle.
Minnoş minnoş.
Evet, minnoş minnoş. Şöyle yapıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ondan sonra bununla böyle. Hop. Bakın bunu böyle buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet. Bir de böyle bir tatlı vardı Onur Bey. Şekerpare miydi onun adı?
Aynen. Böyle bakın hafif yapıyoruz. Hatta ben şimdi bunları böyle yapacağım yuvarlak yuvarlak. En son deleceğim.
En son. Yakışıyor sana mutfak işi. Onur Ayan.
Valla. Evet bakın bunu da böyle yaptık.
Ay, acaba onları yaparken bu kurabiyeleri pişirse miydik kalıptakileri?
Hepsini atarız fırına. Olmaz mı?
Nasıl pişecek ya? Hepsi bir arada. Evet. Günümüz günümüz olsa pandemiden sonra bütün hepsini sen yaparsın Onur.
Aynen. Bunu da böyle fırının içine atıvereceğim. Böyle koyuvereceğim.
Ha, at at.
Ha.
Ha, öyle mi?
Ha.
Bitti mi senin hamur?
Bitti.
Ha, tabii olan hamuru <laughs> kullandığınız şeyde.
Aynen.
Bakalım nasıl olacak.
Allah'ım çok itina ile deliyor. Onurcuğum.
Şimdi.
Hadi bakalım. Kesemeyebilirsin, öyle şey yap. Makas kullan. Oh. Beyaza beyaz. Nerede onlar ya? Mor mor. Pembe pembe. Kalpler. Dünyanın en sevdiği. Dünya bunları çıtır çıtır yiyor biliyor musun? Dünya Onur. Kilerde bulduğu zaman gidiyor. Alıyor. Güzel yaptın kociş. Evet, biraz konuşsana Onurcuğum.
Konsantre oldum, ne bileyim, sen anlatacaksın.
Ben artık yani habire bir şeyler söylemeye çalışıyorum.
Böyle zamanlarda sen kameraman olmak kolay değil, dolduracaksın videoyu.
<laughs> Ama <laughs> cevap vermiyorsun. Ben de öyle kendi kendime konuşuyorum. Pembe pembe mor mor ne güzel yaptım.
O zaman bitti.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bitti. Bakalım şimdi fırına atalım.
Fırına atalım.
Fırını önceden ısıtmıştık. Of, bayağı da ısınmış. Fırını önceden ısıtmıştık. Bakın gördüğünüz. Uhu. Bir tane fotoğraf yapıştır bari bana. Evet, şimdi ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz bunları.
Gönder fırına, gönder.
Bakalım ne olacak?
Kaç dakika?
Vallahi 15-20 dakika. Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, birazdan görüşürüz.
Açıyorum.
Evet, mantar kurabiyelerimiz ve Onur Dünya'nın çizgi film karakterleri kurabiyeleri oldu. Dırırırım.
Of.
Muhteşem. Yani yaklaşık 10-15 dakika falan fırında pişirdik. Ne oldu? Yandın mı?
Sıcak. Evet. İki kat yapayım bari dedim.
Yaklaşık 10-15 dakika hemen çabucak pişti. Misler gibi kokuyor. Of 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 of. Bakın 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 bakın. Hatta neredeyse
Bronzlaşmış.
Oo, bronzlaşmış. Bakın.
<laughs> Hadi bakalım.
Uhu.
Nasıl olmuş?
Muhteşem. Şimdi bunları çıkartıp bir sunum tepsisi hazırlayalım bakalım. Mantar kurabiyelerimiz oldu. Harika. Bakalım şimdi test zamanı.
Hadi bakalım. Tadım zamanı.
Darararım, tadım zamanı.
Kokusu çok güzel. Ağza dağılıyor. Çok güzel Onur. Bunlar yapsana sık sık.
<laughs>
Bunun içine bir şeyler de koyabilirsin. Çikolata falan koyup sarabilirsin.
Şekeri mekeri nasıl olmuş?
Çok güzel pişmiş olduğunu gösteriyorum. Bak içim içi.
Bakayım bakayım.
Ben yemeye devam edeyim. Görüşürüz.
<laughs> Evet, Onur Dünya'nın kahramanları tam pişmemişti.
Hazır mısın Dünya?
Onları ters çevirdik. Tekrardan fırına attık bir 5 dakika ve kızardı. Bazıları parçalandı ama olsun. Onur Dünya. Ratatatatam.
Dur oğlum. Dur, fırın var.
Sakın elime,
Karakterler burada.
Bakayım ben.
sakın elime, sakın elime.
Şimdi
Bakayım.
Baktırayım.
sakın elleme, ıslak, sıcak.
Şey, bak kurabiye adam.
Bak, kurabiye adam.
Ama diye parçalanmış.
Fil.
Filimiz var.
Tavşan parçalanmış.
Tavşanın kulakları gitmiş. Balığımız duruyor. Ne var? Balık var. Burada tavşan var.
Oy böcek.
Kelebek, uğur böcek.
Kelebek var. Şimdi bunları bir sunum yapalım. Tekrardan size gösterelim. Onur Dünya'da yesin. Dur bakalım. Evet, gördüğünüz üzere Onur Dünya'nın balığı, fili, kelebeği, tavşanı, uğur böceği, kurabiye adamı.
Ya ben anlatacağım. Ya ben anlatacağım.
Hadi bakalım anlat.
Heh.
Çok güzel.
Bakın. Bakın.
Evet. Heh.
Tamam tamam. Heh.
Bakın.
Evet.
Bu uğur böceği.
Şu uğur böceği.
Hayır ben anlatacağım.
Tamam.
Bu uğur böceği.
Evet.
Bu kelebek.
Evet.
Bu balık.
Evet.
Bu fil.
Evet.
Bu kelebek.
Evet.
Bu tavşan.
Evet.
Bu balık.
Evet.
Bu fil.
Bu fil. Bir de kurabiye.
Bu kurabiye adam.
Evet. Peki bunları nasıl yiyeceksin bakalım hapur küpür? Bir tanesini ye. Hadi ye bir tanesini, beğendin.
Sıcak mı?
Bak bakalım sıcak mı?
Biraz sıcak.
Biraz soğusun mu?
Hayır.
Al o zaman bir tanesini ye.
Hadi al bir tanesini ye, hangisini istiyorsan.
Ya da televizyon izlerken.
Tamam, hadi alın onları.
Televizyon izle. Tamam. Haydi bakalım.
Anne ben,
Dünyacığım. Al tabağını hadi.
baba, ben bu çizgi filmde kurabiye adamı görmüştüm.
Heh. Tamam, al bakalım şimdi.
Baba çizgi filmde kurabiye adam görmüştüm.
Bakalım beğenecek misin? Hadi yürü yürü yürü.
Anne ben çizgi filmde
Koş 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 koş.
Evet anneciğim, evet.
kurabiye adam görmüştüm.
Hem kurabiye adamı izle, hem de kurabiyeni ye.
Koş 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 koş. Koş yerine, koş yerine. Yerine koş.
Hayır.
Bakalım, çok merak ediyorum. Beğenecek misin?
Bakın şimdi kapanacak. Bak şimdi televizyon kapanacak. Bak televizyon kapanacak.
Evet.
Kurabiye.
Şimdi Dünya, hangisini yiyorsun önce?
Anneciğim neredesin? Neredesin? Ne yapıyorsun orada?
Bir tadına bak bakalım, güzel olmuş mu?
Atma sakın aşağıya.
Bir dakika.
Oğlum atılmaz oradan aşağıya.
Televizyon keyfi yaparken kurabiye yiyecek Onur Dünya.
Bakın Yusuf ne yapıyor?
Sen. Yusuf,
Ama biz
Yusuf ne yapıyor bak.
kolluklarını atıyorsun aşağıya.
bekliyoruz kurabiyeni yemeni. O zaman
Baba bakın Yusuf ne yapıyor?
Oğlum.
evet, yemiyorsan ben gidiyorum.
Aşağıya kolluklar atılır mı hiç? Bak ya.
Güzel olmuş mu?
Dışarı kaçacak Yusuf.
Kurabiye adam.
Yusuf kollukları dışarı kaçacak.
Göster bakayım onu bana.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Dırırırım. Evet, hadi ısır.
Ya ne yapıyorsun? Şuraya bak Yusuf.
Gitti kurabiye adamın kafası.
Terliklerini atıyor bir de. Allah'ım buraya terlik atılır mı hiç?
Beğendin mi?
Ya Yusuf.
O zaman hoşça kal de.